Ebabil kuşlarını ve sicil taşlarını hazırlayarak geliyoruz. Bizleri, yeryüzünün en üstün ve en şerefli varlığı insan olarak yaratan, akıl nimetiyle donatan, sayısız nimetlerinin en üstünü Müslümanlardan kılan, kurduğu dünya ve diğer alem sofrasında sayısız nimetleriyle yaşatan ve tüm nimetlerinin hesabını hepimize bir nefes yakın olan ölümümüzle başlayan kabir hayatımızdan itibaren ahiretin büyük buluşma ve duruşma gününde soracak olan Yaratıcımız, Yaşatıcımız ve Yöneticimiz Allah'ımıza hamd ve eşsiz önderimiz, sevgili Resulümüz Hazreti Muhammed, S A Efendimiz'e, tüm Resul Efendilerimize, izinden gidenlere, Ehlî Beytine, ashabına, canımız ana ve babamıza, hocalarımıza, Allah, C C ın ilke ve inkılabı İslam'a tabi olan mümin kardeşlerimize, din ve vatan muhafızı şehit ve gazilerimize salat ve selam olsun. Siyonit İtrail ve destekçilerini yıkıncaya kadar gülmek ve eğlenmek haram olsun hepimize. Bir yanda dört tarafı çevrili şehrin içinde abluka altına alınmış, hiçbir şehre ve hiçbir ülkeye sığınamayacak bir esaretle çepeçevre kuşatılmış. Sıcaktan, susuzluktan, açlıktan ölümlerine ağlayarak, dua ve beddualarla bekleyen milyonlarca bebek, çocuk ve aileler. Öbür tarafta ise hayatlarını günlük işte ve oynaşta, servetle, şöhretle, şakşakla ve eğlenceyle geçirmekte olan milyarlar. Bir tarafta zalimlerce hayatları cehenneme çevrilmiş olan şehit ve şehit adayı cennet yurdunun sakinleri mazlumlar toplumu. Öbür tarafta cennete benzer yaşantılar içinde zulümlerine eğlenerek, gülerek, alkışlayarak hayatlarına devam eden ebedi cehennemin sakinleri zalimler toplumu. Ve ayrıca zalimlerin biçarelere uygulamaya devam ettiği işkenceleri, katliamları maç gibi seyre devam eden ve sosyal medya gruplarında dehşet ve vahşet görüntülerini birbirine atmakla meşgul sessiz, dilsiz ve kalpsiz milyonlarca gafiller toplumu. Allah aşkına! Lillah aşkına! Gazze'deki mazlum kardeşlerimizin çığlıklarına ve feryatlarına kalbimizle beraber kulaklarımızı da açalım. Bu hayvanlardan da idi. Alçak, şerefsiz İtrail ve destekçileri nasıl bir mahluk? Bu cesareti ve vurdumduymazlığı nereden alıyorlar? Cevabı tek. Samimi ve hakiki Müslüman olmayışımızdan. İslam alemi birbirini yemekle meşgul. Birbirine iftira atmakla ve tuzak kurmakla meşgul. Bu sebeple orantısız haydut İtrail'in işgali altındaki mukaddes Filistin topraklarının sınırları Mısır ve Ürdün gibi hain satılmış yöneticilerin idaresiyle işgal altında. Bu münafık yönetimler sebebiyle şanlı Gazze'ye feda edecek canımız var. Hazırız ama gidemiyoruz. Paramız var. Gönderemiyoruz. Gıdamız var. Ulaştıramıyoruz. Vallahi İslam ilemi asr-ı saadetten beri hiçbir dönem, Moğol istilası dahil bu kadar çaresiz duruma düşürülememişti. Ama bu orantısız savaşa dünyanın her yerinden destek veren merhamet toplumu olarak sayılarımız az da olsa, Allah'ımızdan asla ümidimizi kesmedik ve kesmeyeceğiz.
Dünya devlerinin gizli açık birleşerek saldırdığı Gazze'deki mücahitlerimizin karşısında mağlubiyetlerinin Allah'ımızın yardımıyla olduğuna yaşayarak şahit oluyoruz. Kahraman Filistin halkı istiklaline kavuşuncaya kadar ve Siyonit İtrail ve destekçileri helak edilinceye kadar kavli, kalbi ve fiili dualarımızla bütün gücümüzle desteğe devam edeceğiz. Zalimlerin ve zulüm destekçilerinin mallarına boykot desteğine aynen devam edeceğiz. Artık Şam yoluyla mübarek Filistin'e sınır olduk. Komşu olduk. Bekle bizi cani İtrail. Sana Kudüs'ü Şerif'i, Hayber'i ve Medine-i Münevvere'yi ve Mekke-i Mükerreme'yi işgal planını asla uygulattırmayacağız. Vallahi billahi tüm zalimleri helak edecek ebabil kuşlarını ve sicil taşlarını hazırlayarak geliyoruz. Ve Kassam Tugaylarının kurucu lideri Büyük Şehit Şeyh Yasin, R A, in şehadetinden önce müjdelediği en geç iki bin yirmi yedi yılı İtrail'in helak olacağı tarih olacak inşallah. Siyonit İtrail ve destekçilerini yıkıncaya kadar gülmek, eğlenmek haram olsun hepimize. Asrın en büyük Kerbela direnişçileri Gazze ile Kassam Tugaylarına ve yeryüzündeki tüm destekçileri merhamet toplumuna selam olsun. Allah'ım! İsmi Azam'ın hürmetine kulun ve elçin önderimiz Hazreti Muhammed, S A, Efendimizin ismi şerifi hürmetine acilen ve acilen Şam'ın fatihine, kısa zamanda Gazze'nin de fatihi olmayı nasip eyle. Bizi o fetih ordusunun yılmaz askeri eyle. Hepimize şehitlik makamını lütfeyle. Amin. Nefsimizde, ailemizde ve ülkemizde İslam Sözleşmesi'nin uygulanması, Mukaddes Mescid-i Aksa'mızın, Filistin'imizin, Osmanlıcamızın özgürlüğü, tatil olması dileğiyle Cuma bayramımız mübarek olsun. Selam, sevgi ve duayla.